Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Sofra ne güzel görünüyor öyle. Vallahi hepsini tek başıma yiyebilirim.
Alevci, hayırdır? Bugün sende başka türlü bir farklılık var sanki.
Evet. Yani bir mutluluk, bir parıltı. Hayırdır Alevciğim?
Ay yok canım. Sadece çok çalıştım o kadar. Çok çalıştığım için yoruldum. Yorulduğum için de acıktım, hepsi bu. Ayrıca sizin ima ettiğiniz şey de acıkılmıyor. Tam tersi iştah kapanıyor.
Ya. O zaman mutluluğun sebebi başka bir şey.
Bilmem. Belki de. Yani her şey hiç olmadığı kadar mükemmel. Mutlu olmak için ekstra bir sebebe ihtiyacım yok. Ha Ömer, bu arada yarın da bu şekilde mi çalışacağız bugünkü gibi?
Anlamadım. Nasıl?
Bir ihale için birlikte çalışıyoruz da. Evet, birkaç gün daha böyle sürecek Alev.
Tamam patron. Sen nasıl istersen. Bana nefes aldırmıyor da. Bu arada ben dosyaların hepsini bitiremedim. İstersen çalışma odanda bir göz atabiliriz. Ne dersin?
Hayırdır Alev? Bir sorun mu var? Sen eve iş getirmezdin.
Beni bilirsin. Bir sorun kafama takılırsa onu halletmeden rahat edemiyorum.
Çözüyorsun yani.
Öyle de denilebilir. Çok az kaldı inan. Belki de yarın çözülür. Kim bilir?
Leyla sakin ol. Bak belki seninle bir ilgisi yoktur. Sen daha önce gördün mü bu adamları? İlk defa mı görüyorsun? Anladım. Leyla'cığım arayacağım seni. Bak korkma olur mu? Dikkatli ol. Hadi sonra görüşürüz. Alev Leyla'nın peşine adam takmış olabilir. Evinin etrafında birileri dolanıyormuş.
Yapabilir. Ben de bu yüzden Leyla oradan taşınsın diyorum.
Alev yemek boyunca beni tehdit etti.
Farkındayım. Rahat olmaya çalış, gerilme. Büyük bir ihtimalle Alev seni sıkıştırmaya çalışıyor. Başka ne konuştunuz Leyla'yla?
Ondan yana bir sorun yok. Alev'i mahalleden, Leyla'dan uzak tutacak bir yol bulmalısın.
Sorun zaten mahalle. Leyla orada olduğu sürece...
Ben Leyla'yla konuştum. Alev'le bir daha asla görüşmeyecek.
Alev istedikten sonra buna kimse engel olamaz. Hem problem ikisinin görüşmesi değil. Leyla o mahallede oldukça Alev'i ailene yakınlaştırıyor. Asıl tehlike de bu. Tek yol Leyla'nın o mahalleden ayrılması. Hem de hemen.
Ya bu öyle kolay istenebilecek bir şey mi sanıyorsun?
Mecbursun.
Alev bir hamle yapacak, bedelini Leyla ödeyecek. Hem sen kendin diyorsun, Alev bu işin peşini bırakmayacak. Leyla başka yere taşınsa ne değişecek ki?
Niye anlamıyorsun? Mahallede kaldığı sürece bu mümkün değil. Neyse. Kafa karıştırmaya gerek yok. Yapılacak her şey ortada. Ben Alev'in önünü keserken sen de Leyla'yı mahalleden uzaklaştıracaksın. Sonrasına bakarız.
Ben Leyla'yı böyle bir şey için zorlayamam. Neden anlamıyorsun?